Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telepati challenge çekiyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar çeşitli yiyeceklerimiz ve objelerimiz olacak. Buradaki amaç en sevdiğimiz değil. Şu an gözüme ne çarpıyorsa, ne istiyorsam onu yemek, onu içmek ya da onu dokunmak, onu kullanmak gibi şeyler olmasını içeriyor bu video. Ve yan, yan neresi orası? Oranın bir adı var mı?
Burası.
Burası tahmin bankosu.
Tahmin bankosu da tahmin edecek ve ben ne seçtiysem onu tahmin etmeye çalışacaklar. Buraya yazacağım Lina Taner diye. En çok kliği kim alırsa o kazanmış oluyor. Kaybeden de, Lina kaybederse, çok yüklü bir kumbarasından bahsetmiştim size önceki videolarımızda.
Oo.
Herkes patlatın patlatın diye yorumlar yazmış. Lina'nın kumbarasını patlatıyorum. Tamam mı Lina?
<laughs>
Tamam mı?
Hmm.
Kaybedersen kumbaranı patlatıyorum ve benim oluyor.
Tamam.
Taner kaybederse de arkadaşlar uzun zamandır evin e, iyi bir temizliğe ihtiyacı var.
E?
<laughs> Yatak odamın özellikle dolap içlerine girilmesi gerekiyor.
Yok ya. Allah Allah.
Halısı, duvarı, her yeri.
İyi de benimle ne ilgisi var senin temizliğinin ya?
İşte onu sana bırakacağım.
Hayır, başka bir ceza bul.
İyi tamam, kumbaradan çıkan para kadar para ver bana. Üstünde zaten ne kadar yazdığınız görünüyordu.
Hayır, o olmaz. Tamam, temizlik yaparım. Hadi tamam.
<laughs> Paradan ziyade temizliği tercih etti, görüyor musunuz?
E, tabii ki canım, Allah Allah. Ne var?
Tamam peki.
İki dakikalık iş.
Tamamdır, güzel.
Tamam, başla.
Bugün her halükarda ben karlı çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü benim telepatimi onlar kuracaklar.
Vallahi ya.
Tahmin bankosu hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Evet. Hazırız.
O zaman oyun
Hazırız.
Başladı.
Başlasın.
başlasın. Evet, tahminlerinizi yürütün. Ben en son söyleyeceğim. Siz seçtikten, tamam dedikten sonra.
Seçiyor musun Lina? Ben seçeceğim ya.
İlk önce ben seçeceğim.
Aa, hepsi de o kadar güzel görünüyor ki.
Çabuk seç.
Birini kafadan direkt eledim.
Çabuk seç, çabuk seç. Seçiyorum.
İkisi arasında gidip geliyorum.
Lina hadi.
Seçtim.
Hadi Lina seçin.
Seçtim.
Seçtiniz mi?
Oo.
Taner sen de seçtin mi?
Aynı şeyi seçebiliyoruz değil mi?
Aynı şey olmasın bu sefer. Evet, bu sefer aynı şey yok.
Oho.
İkiniz başka şeyler seçin.
O, o zaman önce seçen kazanır.
Hadi.
Tamam, seçtim.
Hepimiz ayağa kaldırıyoruz üç deyince. Bir, iki, üç.
Ya ben onu seçiyordum ya.
Anne! <laughs> Annem çak.
Olmadı ki bu.
Temizlik geliyor Lina. <laughs> Baba temizlik yapacak.
Şimdi şöyle bir ısırık almak istiyorum.
Ama Lina beraber seçecektik.
Isırık.
Taner'cim çarpı.
Oo.
Lina'ya da bir klik. Pastadan ziyade rengi çok hoşuma gitti.
Bir sıfır ben mi kaybettim şimdi?
Evet, kaybettin. Taner'cim seçim sana ait. Yatak odası nereye istiyorsan.
Tamam, bir odayı yapacağız değil mi yani şimdi?
Yani hadi bir oda olsun. Çünkü bir günlük temizlik var her odada. Sırada rengarenk ojelerimiz var. Kırmızıya yakın bir bordo, simli bir altın rengi ve de böyle bir pembemiz var.
Pembe değil, mor, mora çalan pembe.
Lila lila.
Pembenin bir tonu o.
Tamam, pembe tonuymuş.
Tamam, pembe tonu. Evet. Evet, seçin bakalım siz. Ben de biraz düşüneyim.
Bu sefer ben seçeceğim.
Ay, gözüme bir tanesi o kadar güzel geliyor ki.
Şu ya, seçtim.
Çok güzel geliyor gözüme birisi.
Seçtik biz.
O zaman üç deyince kaldırıyoruz. Bir, iki, Üç.
Bu ne ya?
Sen ne seçtin?
Sen simli şeyim oje mi sürüyorsun?
Gözüme güzel geldi. Sen, ay evet, ben genelde bunu ve bunu kullanırım.
Ya oldu mu ya ama.
Ama şu an gözüme bu güzel geldi, böyle altın rengi, simli simli.
Bilerek yapıyorsun değil mi temizlik çıksın aradan diye?
<laughs> Vallahi temizlik işi benim çok işime gelir Taner. E, ben sana söyledim kumbaradaki parayı bana ver diye. Kabul etmedin. Sen ne yapıyorsun kızım?
Oje süreceğim.
Hı?
Bir sür bakayım nasıl görünüyor. Ay çok güzelmiş.
Hiç de güzel değil.
Gayet de güzel.
Çok güzelmiş bence.
E ne yapayım baba ya? Annemi de daha çok ben tanıyormuşum demek ki.
Evet kızım, aferin aferin.
Atıyorsunuz ya öyle şey mi? Simli oje hayatta sürüyor.
Ama neyi sürmek isterim bunların içinden? İlk bu sırada var, ikinci bu, üçüncü bu ama gözüme güzel gelen oydu şu an. Neyi sevdiğimiz değil, o an gözüme hangisi hitap ediyor ona bakın.
Bordoydu değil mi?
Hangisi daha güzel geliyor?
Evet, hangisi o an için gözüme hitap ediyor?
Hadi. Sonraki de.
Bak yirmi yıllık karın.
Hadi devam. Kaç yıllık?
yirmi.
yirmi olmadık daha. yirmi yıllık karın diyor.
otuz dokuz.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Anne!
Nereye gidiyorsun çocuğum?
Ayaklandı masada.
Hakikaten ben nereye gidiyorum ojeleri toplamış?
Diğerlerine geçiyoruz. Şimdi de üç çeşit fıstığımız var arkadaşlar. Tuzlu fıstık, cips fıstık ve şam fıstık. Vallahi üçünü de o kadar çok severim ki.
Bu üçünü de sever ama en çok bu sefer ben mi seçeyim?
Üçünü de çok severim. Yani siz seçin, ben şunların bir tadına bakayım.
Ee,
Hangisi beni cezbediyor sırayla bir bakacağım. Siz seçin.
hmm,
Renk vermeyeceğim. O yüzden benden haber beklemeyin. Seçmenize bakın.
Lina üçe kadar sayıyorum.
şu.
Seçtiniz mi?
Tamam ben seçtim.
Kaldırıyor muyuz?
Evet evet hadi.
Bir, iki, üç.
Ne seçti?
Şam fıstık.
Çam fıstık. Oley!
Ya Linoş.
Bu sefer ben kazandım ya.
Ya var ya, cips fıstığı seçecektim. Çünkü cips fıstığa ben bayılırım. Kıtır kıtır onu yemeyi.
Evet biliyorum ama çam fıstığı var.
Sırf Taner'e temizlik yaptırayım diye şam fıstığı kaldırdım. <laughs> O da şam fıstığı almış. Gitti temizlik. Lina çarpı Taner klik.
Ya böyle olur işte hilekar.
Yine de Lina önde.
Demek ki doğrusunu hiç söylemiyormuş.
<laughs>
Gördünüz mü arkadaşlar? Hileci bu.
Taner, Lina hala önde canım. Durun ben tahmin edeyim. Şu an Lina bir şey yiyor. Bence tuzlu fıstık yiyor.
<laughs>
Aa, hayır.
Kesin. Ne yiyorsun?
Ben?
Tuzlu fıstık hastası o. Onu mu yiyorsun?
Evet.
Sırada cips çeşitleri var. Lay's yoğurda böyle batırılıp yenilen. Doritos'un klasiği var. Bir de Doritos'un Risk var arkadaşlar. Bununla video çekmiştik ya. Bazısı boyuyordu, bazısı acı çıkıyordu zehir gibi. Bir de ondan var. Seçin bakalım. Yine iki şey arasında kaldım.
Ben seçeyim mi Lina önce? Üçe kadar hakkım var. Bir, iki, üç.
Seçtiniz mi?
Seçtik. Hazırız.
Bir, iki, üç.
Hangisi? Riski mi seçtin? Nasıl risk ya? Onun nesini seviyorsun acı?
Doritos! Oradaki eğlence güzel, eğlence güzel oradaki.
Yoğurtlu. Ya yoğurt daha güzel değil mi?
Evet daha güzel ama ben şu an eğlenmek istiyorum. Doritos'un riskini se- risk aldım canım. Risk aldım. Hadi bir patlatalım bakalım kime acı geliyor Lina.
Au, acıymış.
Ben hiçbir şey... Aa, bir tane geldi.
Acısı da ciddi acı ya. <laughs> Sırada Fanta, şalgam ve limonata var arkadaşlar. Bir tanesini kati suretle çok seviyorum. Diğerlerini de bazı yemeklerin yanında seviyorum. Mesela etin yanında, etin yanında, başka bir şeyin yanında, sebzenin yanında, kuru yemişin yanında falan.
Sadete gel, sadete. Lina sen hangisini seçiyorsun? Ben seçeceğim yoksa. Lina karar veremedi. Ve seçtim.
Aa, seçtiniz mi?
Ben seçtim.
Elimden kaptı ya.
E ben seni mi bekleyeceğim?
Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Fanta. Huu!
Ya şalgam değil mi şalgam?
<laughs> Bak şimdi canım, o eti <laughs> etin yanında falan gerçekten çok iyi gidiyor şalgam.
Ya şalgam varken bunlar içilir mi?
Ama şimdi acılı cipsin üstüne şalgam olur mu ya? Cipsin yanında ne gider Taner ya?
Fanta.
Siz hile mi yapıyorsunuz anneli kızlı?
Fanta gider.
Hayır.
Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Vallahi yapmıyoruz. Nasıl yapacağız?
Aramızda şey var.
Biri kumbarayı kurtaracak, öbürü temizlik.
Sen şimdiden paçaları sıvamaya başla. <laughs> Temizlik için.
Paçayı niye sıvayım ya? Allah Allah. Paça mı sıvanır efendim?
Yarına mı yapacağız? Yarına mı yapacağız?
Klikimi at.
Atayım annem, unutur muyum hiç? Ya sen de kaybetsen işime gelirdi aslında. Aspara yok içinde Lina ya. İyi bir kumbaraydı yani. Taner'e de çarpı.
Keşke parayı seçseydim ya.
Emin misin? Yine olsa yine derdin sen. Yok ben yaparım, temizlerim, para kalsın diye. Demez miydin? Dürüst ol.
Demezdim ya.
Demezdin değil mi? Nasıl demezdin?
Demezdim. Yabancıya mı gidiyor? Sana gidiyor sonuçta.
Ay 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 yalan. Vallahi yalan.
<laughs> Ne yalan ya.
Kamera açık diye böyle söylüyorsun. Niye bana vereceğine bir yardımcı bayan tutardın, yine verirdin.
Aa, iyi fikir. Gene öyle yaparım.
Aman aman aman, sen ben daha iyi yaparız onlardan. Yapıyoruz da zaten. Sırada Beypazarı kurusu. Taner bana çok der bunu, Beypazarı kurusu.
<laughs> Nasıl da biliyor.
Ondan sonra evet, ince bir galeta var ve kruvasan var arkadaşlar. Hangisini seçerim sizce? Hadi aranızda bir seçin, ben de o arada bir düşüneyim.
Seçtim ben.
Seçtin mi? Lina seçti, ben de seçtim.
Bir hissetmeye çalışın, ben ne seçerim. Hemen Lina seçti, ben seçtim. Hiç telepati kurmuyorsun ki Taner.
Ben kurdum bu sefer.
Bir düşün, bir enerjimi yakalamaya çalış. Gözümü neye diktim hissetmeye çalış.
Ben kurdum bu sefer. Hissettim, hissettim bu sefer. Gerçekten hissettim.
Hissettin mi? Gerçekten mi?
Evet.
Daha ben bulamadım. Ne hissettin acaba?
Koy, koy. Bel koy. Hazırız.
<laughs> Bir, iki, üç.
Aa, ikimiz de bilemedik.
Beypazarı kurusu, sen ne seçtin? <laughs>
Kruvasan.
Kruvasan, o da olmadı. Çubuğu daha çok sevdim.
Ya sen bunu çok yemezsin ki ama.
Evet, hiç yemem, denemek istedim, denemek istedim.
Şimdi mi yiyeceğin tuttu?
<laughs>
Bak ya.
Hiç yemem, denemek istedim. Ginseng minseng yazıyor içinde. Bakayım bir nasıl bir şeymiş. İkinize de çarpı.
Güzelmiş. Diyet yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Sabah kahvaltısında ekmek yerine bunu yiyebilirsiniz.
Evet, kahvaltıda ben bunu yiyeyim bundan sonra.
Bundan sonra bunu ye. Taner çarpı, Linoş çarpı.
Ay Allah'ım kaç çarpı.
Olmadı canım, olmadı.
Kaça kaç? Kaç kaç?
Lina'nın dört tane kliği var, senin bir tane kliğin var.
Yani dört bir mi?
Yani ve hepsini bilmen lazım bundan sonrakilerini aksatmadan. <laughs>
dört bir yeniliyorum. Bu maç buradan dönmez.
Sen kolları sıvamaya başla paçalarla beraber. Çünkü benim temizliğimi bilirsin, öyle foşurdata foşurdata istiyorum, köpüklü köpüklü.
Cidden ya.
Misler gibi duvarlar, tavanlar, her yerler.
Anlamadım şu, bu videoda sen neye hizmet ediyorsun? Senin anlamın ne?
Size hizmet ediyorum.
Konu mankeni misin sen?
<laughs> Size hizmet ediyorum. Enerjimi, sinerjimi, her şeyimi ortaya döküyorum. Daha ne yapayım? Hissedin diye. Hemen tamam seçtim. Lina bu.
Hanımefendi şunu beğenecekmiş de biz seçecekmişiz de temizlik yapacakmışız.
Lina şu. <laughs>
Allah Allah. Nasıl bir şey bu ya? Değil mi Lina? Çocuğun kumbarası temizlik.
Ee,
Neymiş bunu beğenirmiş, bunu beğenmezmiş. Telepatiymiş.
kanal sahibi olmak bunu gerektiriyor.
E biz neciyiz?
<laughs> Çak çak figür.
Figüras.
Sırada meyvelerimiz var. Portakal, mandalina ve elma. Elma niye yarım geldi onu anlamadım.
<laughs> Elma kalmamış.
Son mu kalmış?
<laughs> Son ikiye böldüm.
Ay canım. Bir elmanın iki yarısıyız.
Evet, vay.
O yüzden mi ikiye böldün? Ben öyle bir cevap bekledim aslında.
Çok romantiksin.
Kalmamış dedi. Hiç romantik değil. Tamamen ormantik bir cevap oldu. Evet, seçin.
Seçtim.
Seçtiniz mi? Ben daha seçemedim. Ne çabuk seçtiniz.
Bir elmanın iki yarısıyız canım.
Öyle mi canım?
Seçtim. Bence hiç belli etme.
Bir, iki, kaldırın.
Çaktırma Lina. Üç.
Üç.
Elma.
Mandalina. <laughs>
Mandalina.
Ya o kadar elma dedik ya. Elmanın yarısıyız dedik ya.
Sana elmanın yarısıyızı ben dedim işte, sen demedin. Biz bu videodan bir tane daha çektik. Bir buçuk yıl falan oldu çekeli. Ben ne dedim o videoda? Ben her meyveyi soyarken elim neye gider? İlk mandalina.
Mandalina.
Hala elmaya gidiyor.
Ama biz telepatideyiz ya, hep tersini yapıyorsun ya.
Aha. Belki de bilmemen için öyle söylemişindir biz bir elmanın iki yarısıyız diye.
Evet, garantiledik temizliği.
Sırada kahve ve çay var. Latte, çay ve Türk kahvesi var arkadaşlar. Hepsine de bayılırım ama bir tanesini en çok tercih ettiklerimden, bir tanesini de arada seçip bayılarak içtiklerimden, bir tanesini de böyle özel özel içtiklerimden.
Hangisini seçiyorsun?
Hangisini içsem ne bileyim. Ay hepsi de güzel. Şöyle bir sıcaklıklarına bakayım.
Ben seçtim.
Sıcacık sıcacık. Seçtiniz mi?
Söylemeyeceğim.
Lina sen seçtin mi kızım?
Lina da seçsin.
Hazır mıyız?
Tamamız.
Bir, iki, üç.
Üç.
Çay.
Türk kahvesi.
Daradadan. Türk kahvesi.
Kaldırma kızım sen.
Çay.
Şu an burası o kadar güzel Türk kahvesi kokuyor ki.
Oh.
Başka bir şey seçmemin imkanı yoktu.
Bence de. Ben bildim. O nasıl bir içme şekli?
Köpüklerini içime çeke çeke. Şimdi de pop kek, top kek ve yine bir top kek var. Fakat bir tanesi kakaolu top kek, bir tanesi de çilekli top kek arkadaşlar. Bu sefer önce ben seçeyim gözümle. Sonra siz onu hissetmeye çalışın. Hep yanılıyorsun Taner. Belki böyle bilebilirsin.
Tamam. Hmm.
Buldum.
Enerjimi gönderiyorum size. Abra, kadabra. Geldi mi enerji?
Geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Bakalım kime gitti enerjim. Bir, iki, üç, hoppa!
Ne o?
Top kek, çikolatalı.
Tamam. Fındıklı ya.
Vallahi geldi, fındıklı.
Buldum işte ya. Ben demedim mi hissediyorum diye.
Buldu, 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 hissetti çak. Bravo. Şimdi Taner'cim, çarpıların sayısınca oda sayısı eşit olmalı.
Tamam, şunu bir kaldıralım. Bir dakika.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpın var.
Ee.
E, beş tane oda, bir tane de salon kalıyor geriye temizlemen gereken altıyı tamamlamak için.
Yok, siteyi temizleyeyim ya.
<laughs>
Vallahi siteyi temizleyeyim arkadaşlar.
Temizle, temizle.
Yönetimde işe gireyim.
Taner'cim gerçekten bak beş çarpı beş odaya tekabül ediyor. Bir tane daha çarpım var. O da iki elmanın yarısını, onu da salona say. Bu temizlik bitecek bu hafta.
İyi yaparsın.
Bilesin.
<laughs> Lina da yalı çapkını hastası.
Yalçın.
Esme.
Bilesin.
<laughs> Yerim seni ya. Kazım'ın taklidini yapıyor.
Hepsini de ezberlemiş.
Şimdi bunun videosunu istiyor musun?
Hayır.
Temizlik videosu.
Hayır. Ya.
Ama arkadaşlar isteyebilir. Arkadaşlar yoruma yazın lütfen.
Evet arkadaşlar istiyorsa yaparım sadece.
Taner'in yapacağı, hakkımla kazandığım bu oyunun,
Bir oda.
Lütfen.
Taner'in kaybettiği bu oyunun temizlik videosu gelsin mi?
Lina.
Gelsin.
Gelmesin mi?
Gelsin.
Hayır. Yazı tura atalım ya, en güzeli.
Hadi yazı tura atalım, tamam. Hadi Taner, yazı mı tura mı?
Tura.
Bence baştan kaybetti çünkü her seferinde bunda yazı geliyor. O olasılık daha çok.
Nereden biliyor? Şöyle atman gerekmiyor.
Dur, olmadı.
Aa, tura.
Oh, <laughs> olmadı. Şöyle mi atıyorum? Dur. Nasıl atıyorum? Böyle mi atıyorum?
Şöyle havaya at, eline kapat.
Hadi. Hop.
Sayma.
Yazı. Vallahi yazı geldi. Yazı. Çak canım.
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
<laughs> Hafta sonu temizlik vlogta nereden?
Çekilsin.
Lina da yardım eder değil mi Lina'cığım?
Ederim ederim.
Eder eder. Tamam. Ben de size koordinatörlüğünüzü yapacağım.
Oo canım benim.
Ora olmadı, bura oldu. Daha köpürt, daha şöyle, daha böyle bastır.
Yok ya.
E... Bastır Taner, olmadı Taner. Ben de öyle yöneteceğim yani artık, ne yapayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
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 Görüşürüz.
Bay bay.